Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Seyda Öğretmen. Bugün yedinci sınıfın altıncı ünitesinin beşinci videosuyla birlikteyiz. üç boyutlu cisimlerin farklı yönlerden görünümlerini işleyeceğiz. Tanımla birlikte başlıyoruz. üç boyutlu cisimlerin arkadaşlar ön ve arka, sağ ve sol, alt ve üst görüntüleri simetriktir arkadaşlar. Devam ediyoruz örnek soruyla. Yanda verilen şeklin önden ve arkadan görünümlerini çizelim. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, ön şurası. Bunu nasıl düşünüyoruz biliyor musunuz? Şimdi bir cisim düşünün. Mesela şuradan ben bir tane Tipex aldım. Tipex'i gösteriyorum size, bakın. Tipex şu şekilde değil mi? Bunu şu şekilde çevirdiğim zaman olan görüntü, yani şuradan herhangi bir şey görünmeyecek. Buradan da görünmeyecek. Sadece şu kısım bize neyi verecek arkadaşlar? Üç boyutlu cismin önden görünümünü. Bu yüzden şunu bir kere bir bakıyorum, tamam mı? Şu şeklin önden görünümüne. Önde ne var arkadaşlar? Şu arkaları kapatıyoruz. Önde bakın şöyle iki tane üst üste turuncu kare var, tamam mı? Bakın bir, iki tane üst üste turuncu kare. Sonra ne var arkadaşlar? Üstünde bir tane daha ne var? Turuncu kare var. Şöyle bakıyorum. Yani şimdi önden baktığımız zaman şu cisme, şuradakilerin hiçbiri görünmeyecek değil mi? Çünkü cismi ben ne yaptım demin de gösterdim. Şu cismi böyleyken şu şekilde çevirdim. Ne oldu? Buradakiler görünmedi. Sadece şu kısımdan baktığımız zaman görünen bize önden görünümünü vermiş oldu. O yüzden ne oldu arkadaşlar? Şöyle üst üste üç tane kare ne yaptı? Önden görünümünü verdi. Şimdi arkadan görünümüne bakıyoruz arkadaşlar. Yine şu Tipex üzerinden gösteriyorum. Ne oldu? Cisim buydu. Çevirdim. Ne oldu? Sadece arkadan görünen kısım var arkadaşlar. Şuradakilerin hiçbiri ya da buradakilerin hiçbiri gözükmüyor. Çevirdiğim zaman sadece arkadan görünen kısım var. Orada da ne var arkadaşlar? Bakın en altta bir kare var. Üstünde de bir, iki tane daha kare var. Dolayısıyla bu da ne oldu arkadaşlar? Arkadan görünüm oldu. Verilen şeklin ön ve arka görüntüleri birbirinin aynadaki görüntüleridir arkadaşlar. Yani nedir? Simetriktir. Bir sonraki örnek soruya bakıyorum. Eş küplerle oluşturulmuş yandaki yapının sağdan, soldan, üstten ve alttan görünümlerini çizelim diyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Önce sağdan vermiş, tamam mı? Sağ veriyor. Sağa bakıyorum ben. Ne olacak? Şu kısımları görmeyeceğim ben, değil mi? Şu mavi kısımları, kırmızı kısımları görmeyeceğim. Sadece şuradan görünümüne bakıyorum ben. Şimdi en altta ne var arkadaşlar? İki tane turuncu küp var. Tamam mı? İki tane turuncu küp var. Daha sonra bir üst satırda ne var arkadaşlar? Bakın bir tane küp var. Şöyle bir tane küp var. Bir üst satırda bir küp daha var. Bir üst satırda da bir küp daha var. Ne oldu bakın? Şöyle ters L şeklinde bir görüntüsü var. Şimdi soldakine bakıyorum arkadaşlar. Solda da ne var yine? Bakın zeminde, şuradan göremiyoruz tabii ama bu, bu küp ve yanında bir küp daha var. Yani şu hizaya gelen arkada bir küp daha var. Ne yapıyorum ben önce? Bakın şöyle iki tane yan yana küp çiziyorum. Şöyle. Şu neydi? Sağdan görünümdü. İki tane yan yana küp var. Sonra soldakinde bakın arkadaşlar sol, soldan görünümde sol taraftaki küpün üstünde bir küp daha var. Şöyle. Bir üst sırada bir küp daha var. Bir üst sırada bir küp daha var. Şimdi bu da sol. Bakın bunlar birbirinin aynaya göre, yani şurayı bir ayna olarak düşünürseniz şöyle birbirinin nesi arkadaşlar? Simetriği. Şimdi üstten ve alttan bakacağım arkadaşlar. Üstten ve alttan bakıyorum. Üstten en sol sıraya bakıyorum arkadaşlar, tamam mı? En sol sırada ne var? bir, iki, üç tane küp var. En sol sırada şöyle üç tane küp var değil mi? Şurada, şu taraftan doğru bakıyorum. Sonra onun yanındaki sırada ne var arkadaşlar? Yine bir, iki, üç tane küp var. Tabii bunlar turuncu değil, kırmızı arkadaşlar. Şöyle kırmızıyla çizelim. Şurası da kırmızı. Bakın ne olmuş oldu? Şu şekilde bir görünüm olmuş oldu. Bu da nesi arkadaşlar? Üstten görünümü. Yine aynı şekilde alttan bakacak olursam ben, şurada alttan bakacak olursam ne yapacak? Bakın bir, iki, üç tane küp bu tarafta var. Yan taraftakinde de yine bir, iki, üç tane küp var. Yine bunun ortasında bir ayna olarak düşünürsek, şu da arkadan görüntüsü. Yine arada bir ayna olduğunu düşünürsek bunlar aynaya göre birbirine simetri. Yani sağ, sağ ile sol görüntünün, üst ile de alt görüntünün birbirlerine simetrik olduklarını fark etmiş oluyoruz. Farklı yönlerden görünümleri verilen yapıları oluşturmaya geçtik arkadaşlar. Şimdi yukarıda bir yapının ön, sağ, sol ve üstten görünümleri verilmiştir. Görünümleri kullanarak bu yapıyı çizelim demiş. Şimdi hemen bakıyorum ben. Ne var ön taraftan? Şöyle bir, iki, üç tane ne var arkadaşlar? Turuncu kare var değil mi? Bakın şimdi şuraya ben şekli hazır olarak koydum. Şimdi bir yapının görünümlerinde ön ve arka, sağ ve sol, alt ve üst görünümleri birbiriyle simetriktir. Bu nedenle yapıları çizebilmek için bu çiftlerden yalnızca birinin verilmesi yeterlidir.
Buna dayanarak da şimdi şeyde, e, yapının şeklini oluşturuyorum ben. Bakın bunu ben bilerek çizdim bize vakit kaybı olmasın diye. Şimdi öncelikle sağ tarafa bakıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta ne var? Zeminde bir, iki, üç tane kare var. Bir üstünde iki tane var. Bir üstünde de bir tane daha kare. Yani bu kareleri oluşturan küpler var. Şimdi sağ tarafı öncelikle bu küpleri oluşturdum. Tamam mı? Sonra diyorum ki ben üst sıraya bakıyorum. Bakın arkadaşlar. Üst sırada da üç tane şöyle dikey, dört tane de yatay küp var. Bakın bir, iki, üç, dört. Yani her bir küpün yeşillerin yanına doğru hizalayın. Üst tarafı mavi olan dörder tane küp var bakın. Gördünüz mü? Tamam. Bir de önden ne var arkadaşlar? Yine önden bir, iki, üç, dikeyde üç tane, yatayda da bir, iki, üç, dört tane turuncu olacak şekilde küpler var. Dolayısıyla şeklin bakın sağ tarafından baktığınızda şöyle şurası sağ olsun. Buradan sağ taraftan baktım. Şuradan sol taraftan baktığımda da yine aynısı olacak. Üst taraftan baktığımda bu olacak. Ön taraftan baktığımda da şöyle şu şekilde ön diyeyim. Ön taraftan baktığımda da şu şekli vermiş olacak arkadaşlar. Konuya ait kafa soruya geçtik. Hakan öğretmen taban ayrıt uzunluğu on iki santimetre, yüksekliği on beş santimetre olan özdeş küplerden oluşan yapıyı izometrik kağıtlara çizerek öğrencilerine dağıtmıştır. Öğrencilerinden bu yapının soldan görünümünü çizmelerini istediğine göre öğrencilerin elde ettikleri şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bakın arkadaşlar, soldan görünümü diyor. Şimdi ben soldan görünümü çizebilmek için önce sağdan görünümünü çizip bunun simetriğini alacağım ki daha kolay olsun işim. Şimdi sağdan görünümüne bakıyorum arkadaşlar, tamam mı? Sağda şu taraftan başlıyorum. Önce iki tane üst üste küpüm var değil mi? Şöyle iki tane üst üste küpüm var. Sonra yan tarafta bakın bir sıra, yan tarafta şurayı gösteren bir sıra küpüm var. Onun yanında da yine bakın bir, iki, üç sıra şöyle küpüm var. Şimdi bu ne arkadaşlar? Bu sağdan görünüm. Tamam mı? Sağdan. Şimdi ben bunun simetriğini alacağım ki soldan görünümü elde edebileyim. Hemen alıyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Kareler eşit olmasa da siz eşitmiş gibi düşünün. Şu an hızlı olduğu için eşitliği bozmuş olabilirim. Şimdi bunu da ne yaptık arkadaşlar? Soldan görünümünü elde ettik. Bunun şeklinin çevre uzunluğunu sordu bana. Şimdi burada da bana dedi ki taban ayrıt uzunluğu on iki santimetre, yüksekliği on beş santimetre olan özdeş küpler. Yani şuralar, bakın şu yazdıklarım on iki, Kalan şu kısımlar da on beş arkadaşlar. on beş, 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 on beş santimetre. Şuraları hesaba katmıyorum. Şu aralarda kalanları. Çünkü çevresini sordu bana. Şimdi elde ettiğimiz şeklin çevre uzunluğunda arkadaşlar bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane on iki santimetrelik taban ayrıtı var. Artı diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de on beş santimetrelik ne var? Yükseklik hesaplamam lazım. Eşittir diyorum. altı kere on iki yetmiş iki artı sekiz kere on beş yüz yirmi. Toplamları ne oldu arkadaşlar? yüz doksan iki santimetre çevre uzunluğu olmuş oldu. Konuyla birlikte neler öğrendiğimize de bir bakalım. Üç boyutlu cisimlerin ön ve arka, sağ ve sol, alt ve üst görünümlerinin simetrik olduğunu öğrenerek bu dersimizde tamamlamış olduk. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kafa serimizden işlediğimiz konuyla alakalı testleri çözmeyi unutmayın. Bir sonraki derse kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.